Merhaba Sonsuz Merak ailesi. Bugün sizi manyetik sıvıların ilginç ve büyüleyici dünyasına götürüyorum. Manyetik sıvılar, içinde nano boyutta manyetik parçacıklar bulunan sıvılardır. En bilinen örneği ise ferrofluidler. Peki ferrofluidler nasıl çalışır? Manyetik bir alana maruz kaldıklarında, içlerindeki manyetik parçacıklar hızla dizilir ve sıvı adeta canlı gibi hareket eder, şekil değiştirir ve ilginç desenler oluşturur. Peki bu sıvılar nerelerde kullanılıyor? Manyetik sıvılar, endüstriden tıbba, hatta sanata kadar birçok alanda karşımıza çıkıyor. Örneğin, hoparlörlerde ısıyı dağıtmak için manyetik sıvılar kullanılır. Tıp alanında ise kanser tedavisinde ilaçları doğrudan hedef hücrelere ulaştırmak için manyetik sıvılardan faydalanılıyor. Bu yöntem, sağlıklı hücrelere zarar vermeden tedavi yapmayı mümkün kılıyor. Sanat dünyasında da manyetik sıvıların büyüleyici görüntüleri kullanılıyor. Sanatçılar, manyetik alanlarla sıvıları şekillendirerek etkileyici eserler ortaya çıkarıyor. Manyetik sıvılar, bilim ve teknolojinin sınırlarını zorlayan bir keşif. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Manyetik sıvıların gelecekte hangi alanlarda kullanılabileceğini hayal edebiliyor musunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.